Edildi. Onların Türk yazısı, Unik yazısı olduğu kabul edildi. 4500 sene önce Hakkari'de Türkçe yazı yazıldı kardeşim. Hani Göbekli Tepe'yi zaten duyunca hepsi tansiyonu çıktı, kalp krizi geçirdiler de Türk olduğunu. İskit Sakalar ilk defa Karadeniz tarafında bir lahit çıktı. İçinden altın paralar çıktı. 70'li yıllarda oldu bu. Yunanlar hemen zıpladı. Bu kadar ince işçiliği hiç kimse yapamaz, bir tek biz yaparız falan diye. Ve akademi onu Yunan olarak kabul etti. Çünkü kolonistler, ticaret de yapıyorlardı, doğru. Ama İskit Saka. Daha sonra aynı para var. Kazakistan tarafında, Sibirya tarafında bir ölünün mezarından gene çıktı. Yunanlar hiç oraya gitmedi. Ondan sonra İskit Sakaların, buyurun lütfen, hoş geldiniz. İskit Sakaların ondan sonra Türk olduğu ondan sonra kabul edildi. İşte o Türk olunma kabul edilinceye kadar üniversitelerde İskit Sakaları herkes Yunanlı diye. Ben çıksaydım ya İskit Sakalar Türk kardeşim, bana da şimdi aynı şimdi.